Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parka geldik, okuldan yeni çıktım. Ee, burada buradaki spor aletlerine puanlayacağız. Arkadaşım Eren, selam de, kardeşi de burada. Hadi gel bu puanlayalım. Yok, ilk önce bu. İlk önce bu, ilk önce bu. Eren ilk önce bu.
Hadi bakalım puanla.
Eski bunlardan kim kaldı be? Eren sen de kanal açsana. İzin verir mi? Verir. Verir. Go. Hayır, telefondan da çekebiliyorum. Hayır, ben telefondan çekiyorum. Video çekiyorum. Oğlum <laughs> GoPro olmuş kaç lira? iki bin yüz milyon.
Yeter, Siz artık alıştınız Karşıyaka'ya, bırakamazsınız bana.
yeter. Video uzun. Videoyu
Eşi şurada oturuyor.
Arkadaşlar, güçlü bir rakibiniz olsaydı böbrekleriniz giderdi.
Arkadaşlar bu öldü.
Benim bu da puanım onda beş.
Onda, onda altı. Şimdi bu, şimdi bu, şimdi bu Eren. Eren şimdi bu. Ben bunu puanlayayım. Hop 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 hop. Hadi hop. Bom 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 bom. On üzerinden ben bunu dokuz veririm. On üzerinden sekiz ya da. Bu sırada maç oynuyor'un videosunu da çektik. Oha öleceğim.
Tamam, ben puan vermiyorum. Sayma, bacağına değecek.
Oha öleceğim.
Beş lira balığı deli.
Oh. Anne! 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 Sekiz buçuk. İn bakalım.
On üzerinden sıfır.
<laughs> On üzerinden kaç verelim? On üzerinden yedi. Yok ya da beş.
On üzerinden on.
Ve buna gelin.
On üzerinden on verdim ben buna.
Eren bir daha yapsana. Aferin. Akına geleni gördün mü?
Bir, bir daha. Bir daha yapacağız. Onu ben yapmam.
Tamam tamam yeter.
O buna
On üzerinden dokuz, başım dönüyor sıfır.
<laughs> Buna yüzde ay onda on dokuz.
Buna da altı bir.
Buna ne? Bitmedi daha video.
Dakika da oluyor, dakika.
Ha gayret.
sıfır, on üzerinden sıfır. on üzerinden sıfır.
On üzerinden üç. Ellerim gitti ya, bravo.
Şimdi bu. Şimdi bu. Şimdi bu.
Ben de şuna bakacağım.
Bunu ben bunu silah olarak kullanıyorum. on üzerinden yüz veriyoruz. on üzerinden yüz. on üzerinden yüz. Anne. Çekim kamera dış ses. Buna on, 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 yüz, on üzerinden yüz.
Tamam. Dış ses diyor.
Tamam billahi on numara.
Süreniz doluyor yalnız bak.
Oh, goodbye. Arkadaşlar buna da üç, o on bir puan veriyorum.
Hoşça kal deyin.
Goodbye. Bye bye.
Ben buna e, otomatik olduğu için
Bye bye. Bye.